Adana'dan sonra İzmir'de bir ilk. Salaş Ciğerci Faruk Usta'dan herkese merhabalar. Bugün 3 kişilik bir karışığımız var. Şimdi onu hazırlayacağız. Adana kebabımız var, kuzu küşlememiz var, kuzu sırtımız var, kuzu kaburgamız var, kuzu ciğerimiz var. Etlerimiz Balıkesir'den geliyor. Adana kebabımız. 3 kişilik karışığımız hazır.
Teşekkür ederim. Birlikte tadıma bakabilir miyiz?
Tabii ki ezelden beri bir yeme şekli vardır. Alayım şöyle.
Çok güzel. Oo. Mükemmel. Oo. Çok lezzetli görünüyor. Mükemmel. Eşsiz bir lezzeti var. Elinize sağlık.
Bütün et sevenleri, ciğer sevenleri Salaş Ciğerci Faruk Usta'ya bekliyoruz. Gece dürümcümüz vardır, açıktır sabah 4'e kadar. Herkesi oraya da bekliyoruz.